Sayın Barut.
Sayın Başkan, asistan hekimlerimiz, intern doktorlarımız ve genç uzman hekimlerimizin var olan sorunları pandemi döneminde daha da derinleşmiştir. Özellikle artan ağır iş yükü ve mobbing, insanüstü gayret ve idare etme çabalarına karşın artık katlanılamaz hale gelmiştir. Amacı seçtiği meslek dalında yetkinlik kazanmak olan asistan hekimler, intern doktorlar ve genç uzman hekimler artık tükenme noktasındadır. Bu sorunlar hastanelerdeki organizasyon eksikliğiyle birleşmiştir. Tüm sağlık emekçilerinin iş yükü çekilmez hale gelmiştir. Her gün mesailerine fiziksel, duygusal ve zihinsel olarak hazır bir şekilde giden genç hekimler artık daha fazla mağdur edilmesin. otuz altı saat hiç uyumamış bir pilotun uçağına biner misiniz? Ve otuz altı saat hiç uyumamış bir hekimin sizi ameliyat etmesini ister miydiniz diye soran asistan hekimlerimizin halini düşünün, artık taleplerine yanıt verin. Teşekkür ediyorum.